Öncelikle hoş geldiniz. Ee, size hangi operasyonu yaptık, üzerinden ne kadar geçti ve memnun musunuz? Bize biraz bahseder misiniz?
Ee, kesinlikle kesinlikle çok çok memnunum. İki yıl üzeri, üzerinden geçti ve asla bir sorun yaşamadım. Meme göğüs e, operasyon yaptım. Asla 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 sorun yaşamadım. Çok memnun kaldığım için ve bu sefer dudak dolgusu düşündüğüm için e, sizi tercih ettim. Evet, çünkü e, gerçekten güvenilir bulduğum için ve o kadar televizyonda kötü sonuçlar, kötü şeyler, haberler aldığım için e, tereddütsüz sizin adresiniz Dora Hospital e, Fatih Dağdelen'i tercih ediyorum ve herkese de tavsiye ederim. E, Kesinlikle doğru adres.
Peki meme büyütme operasyonunuzdan sonra herhangi bir e, hareket kısıtlaması ya da korktuğunuz bir şey yaşadınız mı?
Hiçbir, kesinlikle ve kesinlikle hiçbir korku, hiçbir endişe. Kendimi psikolojikman da çok çok iyi hissettim. Çünkü biliyordum bir doğru adres olduğunu bir kere, o psikolojikman ondan emin olduğum için hiçbir ağrı, sorun, kesinlikle iki yıl geçti üzerinden ve her şey e, mükemmel.
Peki korkan, endişe eden fakat operasyon olmak isteyen kişilere ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle kesinlikle. Ben hatta kırk bir yaşındayım şu an. yirmi sene boyunca ben bunu düşünüyordum ve gerçekten çok pişman oldum yirmi sene öncesi yaptırmadığım için ve kesin tereddütsüz, tereddütsüz bunu düşünen adres Dora Hospital. Kesinlikle.
Ve
Ve Fatih Dagdelen e, doktorumuz.
Fatih Dağdelen'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ona teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi dudak dolgusu dahil ona güvenerek geldim. Yani sağda solda e, yok. Ben e, buranın, bu hastanenin güvenilir olduğunu hissettim. Hissiyatımda da yanılmadım. Sonuçlar sürekli süper oluyor. Düşünenler durmasın. Çıkın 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 gelsinler.
Harikasınız, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.